Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar sosyal medyada sadece Twitter kullanıyorum. İlgilenen arkadaşlar Twitter adresimi videomun altındaki açıklama bölümünde bulacaklardır. Twitter'da da beni takip ederseniz çok sevinirim. CoinMarketCap'te kripto para piyasa değerimize baktığımızda 269.7 milyar dolarlar mertebesine çıktığımızı görüyoruz. Dün 267 milyar dolarlar mertebesindeydik. Bitcoin dominansımızın dün %65.6'lar seviyesindeyken bugün %65.2'ler seviyesine düştüğünü görüyoruz. Yani Bitcoin dominansı artmaya, azalmaya devam ediyor. Ama bana göre halen daha çok çok majör değişiklikler olmuş değil. Ondan hemen şurada bahsedeyim. Kısaca üstünden geçeyim arkadaşlar. Bu Bitcoin dominans tablomuz aşağıya gittiğinde piyasadaki Bitcoin dominansı azalmış oluyor. Yukarı gittiğinde piyasadaki Bitcoin dominansı artmış oluyor. Geçtiğimiz 4-5 gün kadar önce yukarı doğru bir peak yaptı. %70 seviyelerini denedi ama aynı gün içinde reddedildi. Bana göre şu beyaz hat, yani hemen hemen bugün yarın kırılması durumunda %65.3'lere denk geliyor. Yani bu Bitcoin dominans tablosundaki buradaki veriyle bu TradingView'ın CoinMarketCap'teki tam olarak uyuşmuyor ama 3 aşağı 5 yukarı aynı. Yani %65'ler seviyesi aşağıya kırıldığında bana göre %65 ile %63 aralığındaki şu alanda bir altcoin hareketlenmesi görebiliriz. Tabii ki burada altcoin hareketlenmesinden kastım arkadaşlar altcoin'lerin Bitcoin paritelerinin hareketlenmesi. Yani altcoin'lerin Bitcoin karşısında değer kazanmasından bahsediyorum. Altcoin'lerin dolar paritelerini Bitcoin'le doğru orantılı olarak değerlendirebilirsiniz. Yani Bitcoin'de bir satış görmemiz durumunda onlarda da satış olacaktır. Bitcoin'de yukarı yönlü hareket görmemiz durumunda onlarda da yukarı yönlü hareket olacaktır. Bunda bir değişiklik yok. Açık söylemek gerekirse. Dolayısıyla Bitcoin pariteleri nazarından bakan arkadaşlar %65'in altına düşmemiz durumunda ellerindeki altcoin'lerin Bitcoin karşısında değerlenmesi sürecinde Bitcoin ellerindeki Bitcoin miktarlarını arttırabilirler. Bu altcoin'leri belli bir seviyede satıp Bitcoin'e dönerek, onu da söylemiş olayım. Şu anda kripto para piyasasındaki 269.7 milyar dolarlık piyasa değerinin 175.7 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz.
Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımda 1.5 milyar dolarlar mertebesinde olduğumuzu görüyoruz. Dün 1.4 milyar dolarlar mertebesindeydik. Dolayısıyla 3 aşağı 5 yukarı hem hafta sonu olması sebebiyle hem dün fiyat hareketleri görmemiz sebebiyle aynı seviyelerde olması doğal. Bana göre hafta sonu için yüksek bile görülecek bir seviye bu. Bitcoin vadeliler piyasasına baktığımda Bitfinex ve OKEx'te short pozisyonların yüksek olduğunu, diğer 3 borsada long pozisyonların yüksek olduğunu görüyorum. Yani bu tabloya baktığımda şu anda bu piyasa bize bir şey söylemiyor. Belirsizlik hakim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen teknik analiz tabloma geçersem önce biliyorsunuz kısa vadeli teknik analiz tablomdan başlıyorum. Dün videomu çekerken şu mum kapanmış, şu mumun içindeydik arkadaşlar. Şöyle bir şey söylemiştim. Aynı burada olduğu gibi bu 9400 direnci, burada 9100'de olduğu gibi burada 9400 direncin desteğinde destek bulduğumuz için yukarıdaki direnç seviyelerimi denemenin çok mümkün olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Yukarıdaki direnç seviyesinin 9660 olduğunu ama 9700 seviyesine ağırlık verdiğimi söylemiştim. Psikolojik bir direnç olmasından dolayı arkadaşlar. Nitekim dün buradayken çok kuvvetli bir satış yedik. Yine 9400'den burada olduğu gibi destek bulup yukarı yönlü fiyatımız devam etti ama 9700 seviyesinin üstüne, yani benim 9700 seviyesinin hacimli kırılması durumunda boğa momentumunun artacağını düşündüğüm teorime ters hareket etti. Aslına bakarsanız 9700'ü kıramadığı için o teorime ters hareket etmiş olmadı. 9700'den tepki alıp geri döndü. Yani direnç anlamında 9700'ün şu alanın çalıştığını görüyorum. Tekrardan şu yeşil trend hattımın altına girdiğimi, yani bu kırmızı direnç alanımın halen içinde olduğumu görüyorum. Bu direnç alanında birinci izleyeceğim destek alanı arkadaşlar fiyatın aşağıya gitmesi durumunda 9400 olacak. Ondan sonra bunun kırılması durumunda izleyeceğim alan 9100 olacak. Ama şu anda bu destek alanlarını birazdan başka bir tablomda da anlatacağım. Ama şu anda yukarı yönlü hareket devam ediyor. Buradan bir destek almışız gibi gözüküyor. Bunun kırılması durumunda 9700'ü tekrar izleyeceğiz. Dün gibi yine dünden farklı bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Dün kırılamadı. Belki bugün kırılır. 9700'ün hacimli kırılması durumunda yukarıdaki direnç alanım olan 10.050 10.500 seviyesini izleyeceğim. Bunda da benim açımdan dirençler anlamında bir değişiklik yok. Yani kısa vadede 9700 direnç alanı, onun kırılması durumunda 10.050 10.500 direnç alanını izleyeceğim. Burada da bahsettim, şu alanın içindeyiz şu anda, yani 10.700 ile hemen hemen 10.400'ün arasında sıkışmış durumdayız. Bu ama aşağı ama yukarı hareketini bence bugün bitmeden yapacak diye düşünüyorum. Hangi yönde olacağını kestirmek mümkün değil tabii ki.
Bizim işimiz tahminde bulunmak değil, hangi yönde hareket ederse ona göre pozisyon almak arkadaşlar. 9400'ün kırılması durumunda destek olarak 9100'ü izleyeceğimi söylemiştim. 9100'ün kırılması durumunda işlerde bazı değişiklikler oluyor. Dün bu symmetrical triangle formasyonundan bahsetmiştim. Ondan önce ilk başta biliyorsunuz şu koyu yeşil olan Descending Triangle'dan bahsetmiştim arkadaşlar. Şu anda halen daha o ikisinin de aslına bakarsanız içindeyiz. Üstünde günlük mum kapatmamıza rağmen bugün satışlar gördük. Halen daha şu anda hem küçük olan Symmetrical Triangle'ımın, yani simetrik üçgenimin, hem de aynı zamanda Descending Triangle dediğim koyu yeşil olan alçalan üçgenimin içindeyim. O anlamda bir değişiklik yok. Symmetrical Triangle'da arkadaşlar bana göre iki tane opsiyon söz konusu. Şimdi ikisi de teknik açıdan mümkün. Bir şu dün çizdiğim, yani şu wickleri, iğneleri baz alarak çizdiğim alt kanadını Symmetrical Triangle var. Aynı zamanda bu şu nokta nokta olan yeşil çizgini alt hattı olarak düşündüğümüz bir üçgen de olabilir. Yani şöyle bir üçgen değil, şöyle bir üçgen içinde olabiliriz. Aynı şekilde ikisi de symmetrical triangle'dır ama bu ikisi de teknik açıdan doğrudur. Kimi traderlar, kimi analistler iğnelerin uçlarını alırlar, çizerler trend hatlarını. Kimileri de mumların gövdelerini baz alarak çizerler. İkisinin de ben buraya koydum. Hangisinin olduğunu fiyatın buraları denemesi durumunda göreceğiz. Fiyat muhtemelen, yani bugün aşağı yönlü bir hareket görmemiz durumunda, şöyle 4 saatlikte bakarsam daha anlaşılır olur. Yani bugün aşağı yönlü bir hareket görmemiz durumunda ya 8880 seviyesinden tepki alacağız, yukarı yönlü devam edeceğiz eğer symmetrical triangle birinci symmetrical triangle'ın içindeyse, ya da 8780 civarından tepki alacağız. O da ikinci symmetrical triangle'ım. O anlamda değişen benim açımdan bir şey yok. Tabi bunları konuşmak için önce şu paralel destek hattım olan 9100'ün kırılması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla 8880 ile 8780 aralığını, şu alanı izleyeceğiz. Hangisinden tepki alırsak diğerini artık izlememeye başlayacağız. Bu şu anda çünkü hangisinin daha doğru olduğunu söylemek için erken, bir kere daha denenmesi gerekir. Bunların çalışmaması durumunda, yani 8780'in de kırılması durumunda arkadaşlar ilk teorimiz olan Descending Triangle teorisine bağlı kalacağız. Onda da aşağıda izlediğimiz alan 8500 olacak. Bunun kırılması durumundaki 8500'ü de 8500 8400 olarak düşünmem lazım. Çünkü o benim paralel destek alanım biliyorsunuz şuradaki.
Dolayısıyla bunu da kırmamız durumunda aşağıda izlediğim alanın da ağırlık verdiğim alanın 8000 seviyesi olduğunu söylüyorum. Onu da sadece bir üstünden geçmiş olalım. Şu anda konuşmak için onu erken gibi geliyor bana arkadaşlar. Şimdi trend hattından da bahsetmek istiyorum. Coinbase tablosunda arkadaşlar. Dün videomuzu çekerken bu mumun içindeydik. Yukarıya doğru şuralardaydık çektiğimizde. Nitekim dün de bu trend hattının üstünde günlük mumumuzu kapattık. Bugün de dikkat ederseniz yine bu trend hattından tepki aldık. Şu anda da halen daha üstündeyiz. Günlük mumumuz kapanmadı. Aynı zamanda Mart başından beri de fark ettiğim bir istatistik veri var. Yani hemen hemen Mart başından beri ben pazar günleri genelde satışla geçirdiğimizi biliyorum. Bugün bir gerçekten öyle mi diye bakmak istedim. Bütün pazar günlerini şöyle dikey çizgilerle çizdim. Satış olanları kırmızıya boyadım. Alım olanları yeşile boyadım arkadaşlar. Yani Mart'ın başından beri, 1 Mart'tan beri bu haftayla beraber 14. pazar günü yaşanacak. Bugün 14. pazar gününde bu 14 günün, yani bugün de kırmızı şu anda en azından, belki yeşile döner ama bugünü de baz alırsak bunların 10 tanesinin kırmızı, 4 tanesinin yeşil olduğunu görüyoruz. Yani Mart başından beri 14 tane pazar günü olmuş, bugün de dahil olmak üzere 10 tanesinde satışlar baskınmış ki yeşil olan 2 tane de mesela şu bir yeşil olmasına rağmen günlük kapanışa doğru satışların baskın geldiğini görüyoruz. Şu iğneye baktığımızda. Aynı şekilde bunda da aynı şeyi görüyoruz. Kapanışa doğru satışların baskın geldiğini görüyoruz. Yani bunlar yeşil mumlar olsa da şu ikisi bana göre aynı zamanda bu ikisi de ayı sinyali olan mumlar. Nitekim devamında yine satışlar devam etmiş, dikkat ederseniz devam eden günlerde. Dolayısıyla yani çok baskın bir istatistik var elimizde. Mart'tan beri pazar günleri fiyat genelde satışa uğruyor. Bu neden önemli arkadaşlar? Şu anda asıl ağırlık verdiğimiz, şunu regüleri kaldıracağım şu anda. Logaritmik bakıyoruz. Logaritmikte şunu söylemiştim hatırlarsanız, bu 2,5 yıllık trend hattım olan Coinbase tablosunda şu üstteki sarı çizgi 2,5 yıllık trend hattımdan şu anda yine oradan bir tepki aldım ve bunun altındayım. Günlük bazda baktığımda dünün mumunun oradan tepki aldığını, bugün de onun altında satışların devam ettiğini, yani halen daha bu trend hattının kuvvetli olduğunu görüyorum. Şunu söylemiştim biliyorsunuz, dün de söyledim. Haftalık mumu bunun üstünde kapatmadığım müddetçe beni boğaz perspektifine geçirecek birinci adım geçilmemiş olacak. Birinci adımın bu olduğunu söylüyorum. İkinci adımın 10.050, 10.370 seviyelerindeki Golden Pocket'in kırılması olduğunu söylüyorum. Üçüncü adımın da önceki tepe noktaları olan 10.400, 10.500'ün kırılması olduğunu söylüyorum biliyorsunuz.
Dolayısıyla haftalık mumun nerede kapanacağı çok önemli. O yüzden de pazar günleri, yani bugün çok kritik bir gün. Geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi yine satışın baskın olduğu bir gün olursa arkadaşlar haftalık mumu yine yukarıda kapatamamış olacağız. Dolayısıyla trendde bir değişiklik olmayacak. Halen daha alçalan trendin içinde olmuş olacağız. Bunu da söyleyeyim. Dün aylık tablomdan bahsetmiştim. Bugün hem haftalık kapanış olacak hem aylık kapanış olacak arkadaşlar. O yüzden bugün çok daha önemli bir gün. Bu aylık kapanışın en azından 9333'ün üstünde olması durumunda bir yükselen tepe oluşturacağımız için bunun çok olumlu olacağını düşündüğümü söylemiştim. Eylül 2019'dan beri hiç bu seviyenin üstünde mum kapatamadığımızı da söylemiştim. Dolayısıyla bunu izleyeceğiz. Yarın bunların üstünden de geçeceğiz arkadaşlar. Bugün şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bayağıdır bahsetmek istediğim bir şey bu aslına bakarsanız. Dow Jones Endüstri Endeksi'nden bahsetmek istiyorum. Dow Jones Endüstri Endeksi'nin neden önemli olduğunu da bunu anlattıktan sonra bahsedeceğim. Dow Jones Endüstri Endeksi arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikan ekonomisini değerlendirirken en çok baz alınan bir gösterge endeksi aslına bakarsanız. Büyük firmaların verilerini içinde tutan bir endeks. Dolayısıyla ortalama verileri önümüze koyduğu için büyük firmaları baz alıp Amerikan ekonomisi hakkında hangi yöne gittiğine dair yorum yapılabilecek bir endeks. Aynı zamanda S&P 500 endeksi de var. İkisi benzer şekilde zaten çalışıyorlar. Ben Dow Jones'u bugün baz alıyorum. Sebebi şu. Şu kendimi şöyle alacağım arkadaşlar, anlatmak istediğimi göstermek için. Dow Jones'ta şu anda biliyorsunuz Amerika'da günlerdir bir sosyal karışıklık hakim. George Floyd isimli bir siyasi bir gencin Missouri'de bir polis memuru tarafından boğularak öldürülmesinden dolayı bir sosyal patlama yaşanıyor. Amerika'da şu anda yanlış hatırlamıyorsam 48 tane büyük kentte büyük olaylar olmuş durumda. 25 tane kentte sokağa çıkma yasağı oldu. Yani bunlar muhtemelen yarın başlayacak haftada ekonomiyi etkileyecek faktörler olacaktır dümdüz baktığımızda. Ama şu anda çok olağanüstülükler yaşanıyor. Yani Mart başından beri ABD tarihinde görülmüş en büyük işsizlik rakamları, işsizlik maaşı başvuruları ki hemen hemen 30 milyonlar mertebesinde olmasına rağmen sürekli Dow Jones Endeksi, Nasdaq, S&P 500 gibi gösterge endekslerde hep yukarı yönlü hareketler gördük. Ama yani bugün geldiğimiz noktada her şeye rağmen her şeyin ters gittiği bu sosyal patlamada da ortada. Çünkü sürekli biliyorsunuz Amerika'da kaynayan, yani Martin Luther X'lerin, özür dilerim, Martin Luther King'lerin, Malcolm X'lerin de böyle ekol isimlerin de hep dikkat çektiği bir ırkçılık problemi var Amerika'da ama özellikle Bu saydığım isimlerden beridir. Genelde bu tip isyanlar biraz daha böyle lokal bazda olan isyanlardı. Şu anda resmen kitlesel bir isyana dönüşmüş durumda. Çok büyüdü olaylar. Beklenenden çok daha fazla büyüdü. Ve önceden lokal olmasına rağmen şu anda bütün genele yayılmış bir durumda. Dolayısıyla ekonominin de buna her şeye rağmen negatif bir şekilde reaksiyon göstermesi beklenen bir şey ki teknik açıdan da şu anda aslına bakarsanız şu Mart ayındaki çöküşten sonra yapılan doğrulamada buna V-shape reaction rally deniyor. V şeklindeki reaksiyon rallisi. Bunlar sürdürülebilir ralliler değil. Bir reaksiyon şeklinde geliyor. Sonrasında tekrardan devam ediyor. Dow Jones'u göstermemin sebebi şu arkadaşlar, şu anda hem şuradaki paralel direnç alanımdan tepki almış durumdayım orada Dow Jones'ta, hem de aynı zamanda şu tepe noktasından en yüksek Dow Jones tarihindeki en yüksek seviyeden şu anki Mart ayındaki çöküşten sonra gelen en düşük seviye arasında Fibonacci uyguladığımda şu anda Golden Pocket'in içinde olduğunu söylüyorum. Yani yarın başlayan haftayla beraber bir satış dalgası gelirse teknik açıdan da son derece doğru bir yerde gelmiş olacak. Çünkü genelde analistlerin söylediği bir şey vardır geleneksel piyasalarla alakalı. Eğer teknik size bir şey söylüyorsa onu önemseyin. Çünkü tekniğin çalışması için mutlaka ve mutlaka bir haber piyasaya düşer şeklinde yorumlarlar. Ben komplo teorileriyle konuşan bir insan değilim. Realiteyi konuşmaya çalışıyorum ama burada ama bu hafta ama önümüzdeki haftalarda bir tepki görmemiz durumunda teknik açıdan kimsenin itirazı olmaz. Çünkü bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Bunun çok benzerini 1929 yılında yaşanan Büyük Buhran adı verilen ekonomik krizde görmüştük. Biraz öncekine regüler bazda bakmıştım. Buna logaritmik bazda bakıyorum. Değişen bir şey olmadığını göstermek için. Şurada bir paralel direnç hattım var. Görüyorsunuz büyük buhranda satışlar geliyor. V-shape reaction rally tam olarak golden pocket'imin altından, aynı zamanda paralel direnç hattım altından bir tepki alıyoruz ve satışlar devam ediyor. Ama bu satışların ne kadar devam ettiğini şöyle tablonun dramatikliğini göstermek adına birazcık küçülteyim. Dolayısıyla şu anda da benzer bir çöküşün başında olabiliriz arkadaşlar. Olur demiyorum ama bu bir teori ve hani teknik açıdan netice itibariyle istatistikin, önceki verilerin bize gelecekle alakalı ne söylediğine bakıyoruz teknik analiz yaparken. Dolayısıyla böyle baktığımda bana çok da uzak gibi gelmiyor. Bizi alakadar eden tarafı ne, yani Bitcoin yatırımcılarını alakadar eden tarafı ne? Şundan bahsetmiştim, beni izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır.
Bu BTC ve S&P 500, biraz önce Dow Jones'tan bahsettim. Fark etmez, ikisi benzer veriler veren endeksler. BTC ve Bitcoin ve S&P 500'ün korelasyon tablosu bu. Korelasyon benzerlik demek arkadaşlar. İki tip korelasyon var. Bir pozitif korelasyon, yani Bitcoin ile S&P üzerinden konuşursak pozitif korelasyon olması durumunda Bitcoin ile S&P'nin aynı yönde hareket ettiğini söylüyoruz. Yani biri çıkarken diğeri de çıkıyor, biri inerken diğeri de iniyor. Sıfırın altı ise negatif korelasyon, sıfırın üstü pozitif korelasyonken sıfırın altı negatif korelasyon. Negatif korelasyonda ikisinin birbirinden bağımsız hareket ettiğini gösterir. Yani S&P çıkarken Bitcoin düşer, Bitcoin çıkarken S&P düşer şeklinde yorumlanabilir. Şu anda pozitif korelasyon alanındayız arkadaşlar, sıfırın üstündeyiz ve daha önceki peak seviyemiz olan Ocak 2018'de yaşanan pozitif korelasyon artı 0.24 iken bu Mart ayındaki, Şubat'ın sonundaki Mart ayındaki çöküşte geldiğimiz peak seviyesi 0.48'ler seviyesinde, artı 48'ler seviyesinde, şu anda da 0.43'ler seviyesindeyiz. Yani bir önceki peak noktasının hemen hemen iki katı korele şekilde hareket ediyoruz. Yani S&P'de ama bu James Floyd'dan kaynaklı ama ekonominin gerçek ekonomi teorilerine bağlı hareketlerden kaynaklı bir satış görmemiz durumundaki arkadaşlar, şunu unutmayın, her zaman bağımsız piyasa, yani her zaman serbest piyasa olması gereken şekle götürür finansal tabloları. Yani eğer böyle olmasaydı serbest piyasanın hakim olduğu ülkeler değil, otoriter ülkesini demir balyozla, çelik balyozla yöneten arkadaşlar, yani liderler, otoriter yönetimlerin yönettiği ülkeler ekonomi anlamında en güçlü ülkeler oluyordu. Ama hepimizin bildiği bir şey var ki öyle değil. Dolayısıyla serbest piyasa mutlaka ve mutlaka galip gelecek. Yani bu galip gelecekten kastım şu: Dow Jones'taki bu şişirme, yani bu kadar olumsuzluk olmasına rağmen ABD ekonomisi her geçen gün, her geçen hafta daha fazla, beklenenden daha çok küçülmesine rağmen, işsizlik rakamları tarihi rekorlar kırmasına rağmen para basarak endüstri endekslerinin değerlerini, hisse senetlerinin bazılarının değerlerini şişirmenin mutlak suretle bir sonu olacak. Çünkü tekrar söylüyorum, serbest piyasa eninde sonunda kazanır arkadaşlar. Şu anda da teknik açıdan çok riskli alanlardayız. Bitcoin'de de çok kuvvetli direnç alanlarındayız.
S&P'de de Dow Jones'ta da Nasdaq'ta da çok kuvvetli direnç alanlarındayız. Dolayısıyla hem de böyle bir sosyal karışıklık da bunu tetikleyen bir sebep olabilir Mart ayında Covid-19'un yaptığı gibi. Dolayısıyla olur demiyorum ama olması için teknik açıdan birçok sebep olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bugün biraz uzun bir video oldu. Pazar günleri biraz daha böyle detaylı şeyler konuşmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer içeriğimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.